Eski ve yeni videolarımı da izleyip, beğenip, paylaşıp ve yorum yapabilirsiniz. Açıklama bölümündeki linkten öneri ve görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Eski ve güvenlik kamerası ve kişisel verileri koruma kanunu açısından yükümlülükler. Apartman girişine yerleştirilen kamera, kaydettiği herkesin görüntüsü itibarıyla kişisel veri kapsamına girer. Bu durumda kamerayı kuran daire sahibi bir veri sorumlusu rolündedir ve Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun dört ve beşinci maddelerinde sayılan ilke ve şartlara uygun hareket etmelidir. Genel kural olarak kişisel veriler ilgili kişinin açık rızası olmadan işlenemez. İstisnai haller arasında ise veri sorumlusunun meşru menfaati gibi durumlar sayılmakla birlikte, Kişisel Verileri Koruma Kanunu madde beş G bendi, bu da ancak ilgili kişinin hak ve özgürlüklerine zarar vermediği ölçüde kabul edilebilir. Ortak alanda kurulan kamerada farklı kişiler yer alacağından, geniş çapta rıza alınması pratik değildir. Bu durumda meşru menfaat savunması gündeme gelse bile konunun incelenmesi gerekir. Buna ilaveten Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun aydınlatma yükümlülüğü, madde on tüm veri işleme faaliyetlerinde geçerlidir. Kamera ile görüntü kaydı yapılan ortak alanlarda, giriş kapısı gibi belirgin yerlere, güvenlik kameralarıyla görüntü alınmaktadır. V B bildirimlerin yer aldığı levhalar asılmalı, işleme amacı, kayıt süresi ve görüntülerle kimlerin erişebileceği gibi hususlar şeffaf biçimde duyurulmalıdır. Aydınlatma yapılmadan yapılan kayıtlar hukuka aykırı kabul edilir, verilen rıza geçersiz sayılır ve tüm işleme faaliyeti kanuna aykırı hale gelir. Ayrıca veri güvenliği bakımından teknik, idari önlemler alınmalı, kayıtlar gerekli süre, örneğin otuz kırk beş gün sonunda silinmelidir. Kişisel Verileri Koruma Kanunu Kurumu'na ulaşan bir şikayette, Karar iki bin yirmi yüz seksen yedi, binasına izinsiz kamera takıldığını belirten başvuru üzerine kurul, Türk Ceza Kanunu yüz otuz beş, yüz otuz altı maddeleri uyarınca suç unsurları doğabileceği değerlendirmesiyle konuyu K V K K kapsamında incelemeye almayacağını bildirmiştir. Bu da izinsiz kayıtların hem Kişisel Verileri Koruma Kanunu hem de Türk Ceza Kanunu açısından risk taşıdığını göstermektedir. Sonuç olarak, kamera faaliyeti Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na uygun biçimde yürütülmezse kurumca idari para cezası uygulanabilir ve hukuki yaptırımla karşılaşılabilir. Kat mülkiyeti Kanunu ve diğer hukuki düzenlemeler.
Türkiye'de apartmanların ortak alanlarında yapılacak değişiklikler kat mülkiyeti kanunu ile düzenlenmiştir. Kat mülkiyeti Kanunu'nun on dokuz iki maddesine göre, bir kat maliki ancak tüm kat maliklerinin beşte dördünün yazılı rızası olmaksızın ana taşınmazın ortak yerlerinde, örneğin giriş, merdiven boşluğu ve inşaat, tesis veya değişiklik yaptıramaz. Ortak alana yeni bir kamera yerleştirmek de bu hüküm kapsamında tesis sayılmıştır. Bu nedenle apartman girişine kamera takılması için tüm bağımsız bölümlerin en az yüzde sekseninin yazılı onayı gereklidir. Onay alınmadan yapılan kamera tesisatı, kat mülkiyeti kanununa açıkça aykırıdır. Yargıtay da bu ilkeyi teyit etmiştir. yirminci Hukuk Dairesi, altı Aralık iki bin on sekiz tarihli, iki bin on sekiz yedi bin dokuz yüz altmış beş K kararında ortak alana kurulan kameraların kat mülkiyeti kanunu madde on dokuz kapsamında tesis sayıldığını, beşte dördün onayı bulunmadan kameraların tesis edilmesinin usulüne uygun olmadığını vurgulamıştır. Kararda, kat malikleri kurul kararlarına bakılmadan kameralara ilişkin hüküm kurulmasının doğru bulunmadığı belirtilmiş, eksik çoğunlukla alınmış karar gereği kaldırma kararı verilmiştir. Bu yöndeki içtihat, izinsiz kamera kurulmuşsa kat maliklerinin, müdahalenin önlenmesi, davası açıp kameranın kaldırılmasını sağlayabileceğini de kabul etmektedir. Diğer taraftan, kat mülkiyeti kanununa göre ortak alanlarda uygulamada uyulacak bir yönetim planı varsa bu plan hükümleri de bağlayıcıdır. Örneğin bir site yönetim planında kamera kurulumu için ek kısıtlamalar getirildiyse, bunlar da işletilmelidir. Ancak esas itibarıyla kamera kurulabilmesi için kat maliklerinin onayı zorunludur. Yönetici ya da apartman yöneticisinin verdiği sözlü izin hukuken geçerli değildir, çünkü müdahaleye ilişkin karar yetkisi kat malikleri kuruluna aittir. Kat mülkiyeti bulunmayan, tek mülk, binalarda ise T M K'dan doğan malik, zilyet hakları çerçevesinde hareket edilir. Özetle, apartman ortak alanlarına kamera taktırmak için kat malikleri kurulundan, yazılı, onay alınmalı, tesisin amacı ve yeri K M K hükümlerine uygun belirlenmeli, aksi halde K M K ile aynı zamanda komşuluk ilişkilerine ve diğer maliklerin huzur hakkına da aykırılık oluşur. Diğer katılımcıların onayının önemi ve uygulama usulleri. Güvenlik kamerası sisteminde komşuların rızasının alınması pratikte zorluysa da bilgilendirme ve yazılı onay prensip olarak gereklidir. Hukuki dayanaktan yoksun bir kamera, görüntülenen kişiler için telafisi zor hak ihlallerine yol açabilir.
Bu nedenle ideal uygulamada her kat maliki kamera kurulumu kararı ve kişisel verileri koruma kanunu aydınlatma metni içeren bir bilgilendirmeyle sürece dahil edilmelidir. Uygulamada yönetimler, kamera projesini genel kurul toplantısında gündeme alıp karara bağlar. Karar, tüm bağımsız bölüm maliklerinin beşte dördünün oyuyla, yazılı onay alınmalı ve noterden onaylı bir karar defterine işlenmelidir. Sitesi veya apartmanı olan yerlerde yönetim planında öngörülen prosedürlere de uyulmalıdır. Uygun bir aydınlatma metni hazırlanarak giriş kapısı gibi yerlere asılmalı, herkesi kayıt altında olduğu konusunda bilgilendirme yapılmalıdır. Örneğin, güvenlik amacıyla kamera ile kaydedilmektedir şeklinde. Ayrıca aydınlatma metninde, kameraların konumları, görüntüleme açıları, kaç adet olduğu, ses kaydı yapıp yapmadığı, kayıt süresi ve saklanacağı yer açıkça belirtilmelidir. Bu şartlar sağlanmadan kurulan bir kamera, hem kişisel verileri koruma kanununa hem de özel hayatın gizliliği ilkesine aykırı görülür. Yönetici onayı tek başına yetersizdir, kat maliki katılmayan veya olumsuz oy kullanan varsa, bu hukuka aykırılığı kaldırmak için mahkemeye gidebilir. Cezai ve hukuki yaptırımlar. Güvenlik kamerasının diğer sakinlerin izni olmadan kurulması halinde birden çok yaptırım ortaya çıkabilir. Hukuka aykırılık halinde kat maliklerinin bireysel başvurusu ile kameranın kaldırılması sağlanabilir. Sulh Hukuk Mahkemesi'nde müdahalenin önlenmesi ve eski hale getirme davası. Kat mülkiyeti Kanunu'nun on sekizinci maddesi gereği komşuluk ve kullanma sınırlarına riayet edilmediğinden, herhangi bir kat maliki devreye girip kameranın sökülmesini talep edebilir. Ceza hukuku, Yargıtay ve içtihatlarda yapılan değerlendirmelere göre, bir kişinin görüntüsünün izinsiz kaydedilmesi suç teşkil edebilir. Türk Ceza Kanunu yüz otuz dört bir uyarınca özel hayatın gizliliğinin ihlali, yüz otuz dört iki uyarınca görüntü veya ses kaydı ile yapılan delil sunumu ağırlaştırıcı hal sayılır. Ancak ilgili kişinin rızası varsa bu fiil hukuka uygun kabul edilir. Türk Ceza Kanunu madde yirmi altı iki. Yine Türk Ceza Kanunu yüz otuz beş bir, kişisel verileri hukuka aykırı olarak kaydeden, E bir üç yıl hapis cezası öngörür, yüz otuz altıncı madde ise verileri hukuka aykırı başkasına veren kişiye iki dört yıl hapis yaptırımı getirir. Kişisel Verileri Koruma Kanunu Kurulu da iki bin yirmi yüz seksen yedi sayılı kararda benzer bir olayda Türk Ceza Kanunu yüz otuz beş, yüz otuz altıya atıfta bulunmuş, izinsiz kamera ile kayıt alımının suç unsuru doğurabileceğini belirtmiştir. Özetle, apartman veya site gibi yarım kamusal alanlarda dahi kişilerin açık rızası olmadan izlenmeleri Türk Ceza Kanunu'na göre ihlal oluşturabilir. Yargıtay on ikinci Ceza Dairesi'nin yakın tarihli kararlarına göre, kamuya açık alanlarda kameranın varlığı otomatik rıza sayılmaz, uyarı levhası yoksa, belirlilik ve öngörülebilirlik ilkelerine aykırılık doğar.
Türkiye'de özel hayatın gizliliğini koruma amacıyla, kamera sistemi kuracak kişi mutlaka ilgili tarafların rızasını temin etmeli veya usulüne uygun karar alınmadıysa dikkatli davranmalıdır. Maddi ve manevi tazminat, hukuka aykırı kamera kuran kişi, kat malikleri tarafından haksız fiil sorumluluğu kapsamında tazminata da mahkum edilebilir. Türk Borçlar Kanunu uyarınca kişilik haklarına saldırı teşkil eden bu fiillerden zarar gören kat malikleri, ihlal edildiğini düşündükleri özel hayat, huzur veya güvenlik hakları ihlaline dayanarak maddi, manevi tazminat talebinde bulunabilirler. Ayrıca usulsüz kayıtların hukuka aykırılığı nedeniyle, elde edilen görüntüler mahkeme önünde delil olarak da kullanılamaz. Kişisel Verileri Koruma Kanunu İdari Yaptırımı, İhlal vakalarında Kişisel Verileri Koruma Kanunu on sekizinci madde uyarınca Veri Koruma Kurulu idari para cezaları, on binlerce T L'ye varan verebilir. Örneğin aydınlatma yapılmaması veya kayıt süresi gibi kişisel verileri koruma ilke ve ilkelerin ihlali fiilen belirlendiğinde kurum inceleme başlatıp yaptırım uygulayabilir. Bu ihtimal, kurulan kameranın kişisel verileri koruma kanununa uygunluğunu sağlamanın önemini ortaya koyar. Sonuç olarak, apartman girişine izinsiz kamera takılması, hem kişisel verilerin korunması, hem özel hayatın gizliliği hem de kat mülkiyeti düzenlemesi açısından çok çeşitli yükümlülük ve riskler doğurur. Uygulamaya konulacak kamera sisteminde mutlaka kat maliklerinin yazılı onayı, ayrıntılı bir aydınlatma bilgilendirmesi ve yasal düzenlemelere uyum şarttır. Aksi halde diğer maliklerin şikayeti üzerine sistemin kaldırılması, para cezası ve veya hapis yaptırımı gündeme gelebilir. Aklınıza takılan sorular için bir avukata danışıp hukuki yardım alabilirsiniz. Video içeriğimi faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapıp sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Yeni video içeriklerimi de mutlaka izleyin.